Önemli davanın dosyası bu mu? Bunların hepsi paçavra. Viren'in davayı kaybetmesini mi istiyorsun?
Babacığım ben...
Sana oğlum demekten utanıyorum.
Babacığım ben...
Artık gidebilirsin.
Abla biliyorum. Bu kişisel mesele, merak etme. Müdahale ya da yardım etmeye hakkım yok ama bilmiyorum. Tek bildiğim şey büyük babanın çok kaba davrandığı. Adam tam bir diktatör. Herkesi kasıp kavuruyor.
Manu yeter. Sana ne söyledim? Seni ilgilendirmez bu.
Senin yapamadığını eniştem yaptı. Süper enişte.
Abim o.
Eniştem.
Bir dakika, bir
Abim.
Eniştem.
Abim.
dakika, bir dakika. Sakin. Ben senin abinim. Senin de enişten.
Abim.
Ama işe geç kaldım.
Tamam, tamam, iyi.
Görüşürüz.
Abi sakın geç kalma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.